Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, askılı penyelerimizden güzel kullanışlı bir çanta yapmak istiyorum. E, askılı penyelerimiz e, sevdiğimizde olabilir, kullanmadığımız bir kenarda duranlar da olabilir. Bunları e, sadece alt kısmını dikerekten, üzerine batik boyalar yaparaktan, süsleyerekten e, kullanabileceğimiz alışveriş çantası olarak da günlük hayatımızda da ve sevdiklerimize hediye edebileceğimiz güzel çanta olduğunu düşünüyorum. Askılı bir penyeydi bu arkadaşlar. Üzerine e, batikler yaptım ben. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler diliyor. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum.